Öncelikle kuracağınız ekran kartlarının sayısını belirlemeniz gerekiyor. Kaç tane ekran kartıyla madencilik yapacaksınız? Örneğin R X beş yüz seksen sekiz gigabayt ekran kartı ben iki tane alacağım ve bu iki tane ekran kartıyla madencilik yapacağım. R X beş yüz seksen sekiz gigabayt. Buna göre anakartımı seçmem gerekecek. Anakart kısmına geçmeden önce ekran kartı kısmında kullanacağınız ekran kartı aynı modelde ve aynı seride olmalı. Ee, yoksa hepsi için farklı farklı ayarlar yapmanız gerekir. Bu da sizin performansınızı düşürür, madencilik performansını. Yani sistemde bir ekran kartı kullanıyorsanız herhangi bir önemi yok ama birden fazla ekran kartı kullanıyorsanız aynı marka ve aynı modelde olması önemli. Bu çok önemli. Çünkü hepsinin ayarını tek tek yapmanız oldukça zor olacak. O yüzden kullanacağınız sistemde R X beş yüz ise diğer kartların da R X beş yüz olması gerekiyor. Zaten tek ekran kartı kullanıyorsanız böyle bir sorumluluk yok. Ekran kartımızı seçtik. Kaç tane ekran kartı kullanacağımızı belirledikten sonra anakart seçimine geçiyoruz. Atıyorum ben diyorum ki R X beş yüz seksen sekiz gigabayt modeliyle madencilik yapacağım ve kartımı temin ettim. Daha sonra ekran kartını seçtikten sonra anakart seçimine geçebiliriz. Anakart seçerken nelere dikkat edeceğiz? Peki biz ekran kartını seçtikten sonra anakartı nasıl seçmeliyiz? Kullanacağınız anakart ekran kartı slotlarını besleyebiliyor olması lazım. Yani yeterince sayı, yeteri sayısının olması lazım. Şöyle çevirsem daha net bir şekilde görebileceksiniz. Şu an karşınızda Asus'un, e, X üç yüz yetmiş Pro modeli ekran, anakartı var. Bu anakart üzerinde bir, iki, üç, dört, beş, altı tane ekran kartı koyabileceğimiz bir slot var. Slotlarının çok olması sizin ekran kartınızın, e, sizin riginize daha sonra daha fazla ekran kartı ekleyebilmenize olanak sağlar. Bazı anakartlar şu alt kısım yok. Küçük anakartlar olur. Bunlar küçük, e, kasalar için düzenlenmiştir ve fiyatları biraz daha uygun olur. Şu ikinci slottan aşağısı yok. Bunlar biraz daha küçük kasalar için özel hazırlanmış. Slot sayısı az olan anakartı seçmeniz sisteminize daha sonradan daha fazla ekran kartı ekleyemeyeceğiniz anlamına gelir. Ne kadar çok ekran kartı slotu varsa ileride sisteminize o kadar ekran kartı ekleyebilirsiniz. Şuradaki slotlara ekran kartlarını oturtabileceğiniz gibi şuradaki slotlara da riser yardımıyla ekran kartlarınızı bağlayabilirsiniz. Şu şekilde. Şu da güç kaynağının SATA bağlantısına geçecek şekilde kurmanız gerekecek. Bu şekilde birden fazla ekran kartını anakarta bağlayabilirsiniz. Örneğin buraya bağladım. Buraya, buraya, buraya ve buraya da birer tane bağlayabilirim. Ya da buraya.
Evet. Anakart seçiminde de dikkat etmemiz gereken husus bu. Kaç tane ekran kartı kuracaksak, madencilik sistemimizde kaç tane ekran kartı olacaksa buradaki slotların fazla olması bizim için o kadar faydalı olacaktır. Yarın öbür gün buraya birden fazla ekran kartı bağlayabiliriz ve sistemimizi geliştirebiliriz. Anakart seçimini de tamamladıktan sonra, anakartı nasıl seçeceğimizi de anlattıktan sonra şunu çıkaralım. İşlemci kısmına geçebiliriz. Piyasada iki tür işlemci var. Biri A M D işlemciler, biri Intel işlemciler. Siz kendi seçtiğiniz anakarta uygun işlemciyi seçmek zorundasınız. Aldığınız yerde sorabilirsiniz ya da internetten alıyorsanız aldığınız sitede özellikleri ve uyumlulukları yazacaktır. Ekran kartını belirliyoruz. Daha sonra ekran kartı seçimimizi yaptıktan sonra anakartı belirliyoruz. Daha sonra anakarta uyumlu işlemcimizi belirliyoruz. İşlemciyi monte ederken de şu uç köşedeki üçgene dikkat ediyoruz. Buradaki üçgen anakartın üstündeki üçgen simgesiyle uyuşması gerekiyor ve anakartın üstündeki üçgen simgesi de şurada. Şöyle üzerine bırakmamız yeterli. Zaten bıraktıktan sonra hemen oturuyor. Daha sonra buradaki kolu indirdikten sonra işlemcimi kilitliyorum. İşlemcimin üzerine biraz termal macun sürüyorum. Daha sonra kredi kartı ya da sert bir kartla bunu işlemcinin üzerine dağıtabilirsiniz. Önce kaç tane ekran kartı kullanacağımızı belirledik. Ekran kartı sayısına göre kaç tane slot olduğuna anakart üzerinden baktık ve anakartımızı temin ettik. Daha sonra anakartla uyumlu herhangi bir işlemci temin ettik ve işlemcimizin soğutucusunu taktık. Sonrasında anakartıma bir RAM takmam gerekecek. Burada zaten dört tane slot var. Benim işlemci soğutucum çok büyük. Elimde bu var diye kullanıyorum. Sizin bu kadar büyük bir soğutucu kullanmanıza gerek yok ve uygun bir soğutucu kullanabilirsiniz. Daha sonra anakartınıza uygun D D R dört ya da anakartınızın modeline göre daha düşük bir, e, RAM seçebilirsiniz. Daha sonra RAM'imizi de yerine oturttuktan sonra, bu arada bu da açma kapatma tuşumuz. Ben bunu ekstradan satın almıştım. Bunu da şuradaki en alttaki pin bağlantılarına bağlayabilirsiniz. İşlemcinizi taktıktan sonra da işlemcinizin, e, fan fişini takmanız gerekiyor. Yoksa fan hatası alırsınız. Bunu da genellikle anakartınızın en üst kısmında yer aldığını unutmayın. İşlemci fanımızı da taktık.
Evet, anakartımızın üstüne bileşenlerimizi taktıktan sonra, e, güç kaynağı montajını yapmamız gerekiyor. Evet, bu gördüğünüz, e, kabloları çok olan Medusa'nın saçları gibi olan şey de güç kaynağı. Peki güç kaynağı ne işe yarar? Güç kaynağı prizden aldığı elektriği bu kablolar yardımıyla anakarta, RAM'e, işlemciye ve diğer bileşenlere uygun voltajı göndererek çalışmasını sağlar. Buradaki seçmemiz gereken şey ise, güç kaynağında dikkat etmemiz gereken şey ise ekran sayısı, ekran kartı sayısının ne kadar oldu? Örneğin ben R X beş yüz seksen sekiz gigabaytlık ekran kartlarından bir tane kullanıyorsam bu ortalama yüz seksen beş watt çekecektir. yüz seksen beş watt çekmeyecektir mining esnasında ama yine ben bunu hesaplarken ekran kartımın yüz seksen beş watt ve işlemcimin de yüz on watt çektiğini hesaplayarak üç yüz wattlık bir güç kaynağına ihtiyacım olduğunu söylüyor bu sistem. Ama birden fazla ekran kartı kullanacaksanız, e, bu aşamadan sonra güç kaynağınızın daha, e, yüksek wattlara çıkması gerekiyor. Örneğin bin iki yüz wattlık bir, e, güç kaynağı alıyorsanız bu, e, sistemde dört tane ekran kartı rahatlıkla kullanabilirsiniz. Güç kaynağının watt değerinin yüzde seksenini kullanacak şekilde maksimum sisteminizi hazırlamanız gerekiyor. Dediğim gibi ekran kartı sayısına göre güç kaynağınızı belirleyebilirsiniz. Güç kaynağı zaten belirlerken full modüler ve modüler olmayan modellerini seçebilirsiniz. Bu full modüler olmayan bir model. Full modüler demek, e, buradaki kabloları siz kendiniz buradaki kısımlara takıyorsunuz. Tabii şu an bunun üzerinde yok ama o yüzden tam ayrıntılı anlatamayacağım. Bu full modüler olmayan bir model. Bu da, e, seksen, yani alacağınız güç kaynakta güç kaynağında seksen plus gold sertifikasının olması gerekiyor arkadaşlar. Evet, bu kutuda gördüğünüz, e, resim, e, bin iki yüz wattlık bir, e, güç kaynağı ve buradaki kısımlara bu kabloları takıyorsunuz. Bu kabloları zaten teker teker gönderiyorlar size. Ve şöyle güzel şık bir çantası oluyor genelde kabloların. Kablolar da çantanın içinde oluyor. Kullanmadığınız par-, kablolar fazla yer kaplamıyor. Onları takmıyorsunuz. Tekrar çantasına koyup saklayabiliyorsunuz. Şu an benim bilgisayarıma takılı olan güç kaynağı bu. bin iki yüz watt Platinum sertifikalı güç kaynağı. Yani seksen plus, e, ser-, sertifikaların olması çok önemli. Alacağınız güç kaynağında minimum, e, seksen plus gold olmalı. Platinum ya da daha üst modeli Platinum ya da Titanium seçebilirsiniz. Titanium en üstü, Titanium'un daha üstü yok. Titanium'un bir altı Platinum, Platinum'un bir altı da Gold olmak üzere, e, üç çeşit öneriyorum. Bunların altındaki daha şeyleri önermiyorum çünkü güç tüketimleri daha fazla oluyor. Şöyle tam gördüğünüzden emin olmak için güç kaynağını şöyle bırakacağım.
Güç kaynağının geniş olan kısmı ekran kartınızın ana güç beslemesi olacak. Buradaki büyük kısımda buraya oturacak şekilde yerleştiriyorum. Daha sonra bunlar dört artı dört pine ihtiyacım olacak. dört artı dört pinlik G P U beslemesine ihtiyacım olacak. Eski model anakartlarda dört artı pindi. Şimdiki anakartlarda sekiz artı pin, e, güç beslemesi kullanılıyor. Bu da bilgisayarın yine, daha doğrusu anakartınızın en üst köşe, en üst köşesinizde yer alacak. Şu kısımda şöyle göstereyim. Şunları birleştirip yan yana eşit şekilde tuttuktan sonra bu kısmı oturtuyorum. Burası da G P U beslemesi olacak. Peki bu diğer kablolar ne işe yarıyor? Bunlar çoğu işimize yaramayacak. Bu yüzden, e, full modüler ben kullanıyorum kendi bilgisayarımda. Fazla kablo kargaşası olmasın diye. Bu biraz eski model bir güç kaynağı. Ben bunları pek tercih etmiyorum ama bunların fiyatı daha uygun. Siz yine fiyattan tasarruf etmek istiyorsanız bu modelleri seçebilirsiniz. Burada da dediğim gibi biraz kargo kar-, kablo kargaşası oluyor. O da pek önemli değil açıkçası aslında. Evet, şimdi ne yaptık? Güç beslemelerimizi yaptık. Şimdi bir S S D takalım. Buradaki geniş ağızlı çıkışlar ise genelde SATA beslemesi oluyor. Bunlar genellikle eskiden C D writer'lar vardı. Bu C D writer'ları beslemek için kullanılıyordu. Ee, C D writer'lar kalktıktan sonra şimdi S S D'leri beslemek için kullanılıyor. Buraya baktığınızda zaten buraya uygun olan kısmı görüyorsunuz ve bu şekilde S S D'nizi takabilirsiniz. S S D'nin diğer takacağımız kısım ise böyle bir kabloya ihtiyacımız var. Bu kablo da zaten, e, çantada çıkıyor. Bunu da bu şekilde takabilirsiniz. Şöyle tekrar çıkarıp takayım. Kameranın görmediği bir alanda takmıştım. Şu demir çenti alta gelecek şekilde takabilirsiniz. Diğer ucunu da buradaki çıkışlara takabilirsiniz. Burada bu kart üzerinde sekiz tane çıkış yer alıyor ve bunlardan herhangi birine takıyorum.
Evet, bunu da taktıktan sonra güç kaynağımızı da yerleştirdik ve güç kaynağına bağlı S S D'mizi de yerleştirdik. Şöyle uygun şekilde koymaya çalışacağım. Evet, şu kablolar biraz karışık oldu. Bunları birazdan toplayacağız. Şimdilik böyle kalabilir. Montajımızı yaptık. Bu da dediğim gibi ayrı bir şekilde bunu da alabilirsiniz. İnternette satılıyor. Uygun bir fiyata internetten temin edebilirsiniz. Bu bilgisayar, daha doğrusu uzay montaj topladığımız bilgisayarın açma ve kapama tuşu. Takıldığı yerde şuradaki küçük pin bağlantılardan en üstte ikiden sonra üç ve dördüncü kısım. Bu da bilgisayarımızı aç, daha doğrusu kuracağımız rigi açıp kapatmamızı sağlayacak. Birden fazla ekran kartı kullanacaksanız bu sistemde, örneğin burada ne demiştik? bir, iki, üç, dört, beş, altı tane ekran kartı slotu vardı. Şöyle göstermem gerekirse. Buralara birden fazla ekran kartı bağlamak için kullanmanız gereken aparat Riser olacak. Riser internette satılan şöyle bir aparat. Bunu temin edebilirsiniz. elli, altmış, yetmiş liraya internetten temin edebilirsiniz. Birden fazla ekran kartı kullanacaksanız. Şu küçük aparatı şuraya, mavi kablo şuradaki U S B kısmına ve geniş olan kablo da buraya oturacak şekilde bağlayabilirsiniz. Bu kısımda SATA beslemesine gidecek. SATA beslemesi neydi? Bizim, e, S S D'mizi bağladığımız bir beslemeydi. Onun gibi buraya bağlayabilirsiniz. Buradaki SATA beslemesine bağladıktan sonra şu kısmı da buradaki küçük boardlara yerleştirebilirsiniz. Şu şekilde oturtabilirsiniz. Ve şuradaki küçük beyaz pimini çektikten sonra anakartınızı da bunun üzerine oturtabilirsiniz. Ve sonrasında buradaki beyaz çentiği kapatmanız gerekiyor, ekran kartınızın sabit kalması için. Bu şekilde montajını yapabilirsiniz. Montajı yaptıktan sonra uygun bir şekilde bir kasa, e, kendiniz yapabilirsiniz. Şu şekilde duracak şekilde, şöyle anakartın üstünde ya da yanında ya da sağda solda duracak şekilde birden fazla rig, e, kasaları satılıyor. Onlardan temin edip rahat bir şekilde kuruluma devam edebilirsiniz. Ya da tekrar ekran kartı kullanıyorsanız, ki bu dönemde ekran kartı bulmak çok zor. Bu işlemi yapmanıza gerek yok. Yani tek ekran kartı kullanıyorsanız, e, Riser kullanmak zorunda değilsiniz.
Tek ekran kartı kullananlar şöyle şuradaki slotlara ekran kartını oturtabilir. Şöyle oturtalım. Ekran kartımızı da buradaki slota oturttuk ve ekran kartımızın güç bağlantısını yapmak için sekiz artı sekiz pinlik bir güç bağlantısına ihtiyacımız olacak. Şurada altı artı iki var. Şuradaki P C Express, e, sekiz pinlik güç kablosunu da şuradaki kısma, şu mandal kısmı şu dış kısma gelecek şekilde yerleştiriyorum. Evet, buraya da yerleştirdikten sonra bağlantılarımı tamamladım. Şu an rigimizi kurduk. Bu da güç kaynağıyla beraber geliyor. Zaten ekstradan almanıza gerek yok. Güç kaynağının kablosunu da şöyle güç kaynağının arka kısmında olan kısma, tabii önce kapalı konumda olmasına dikkat edin. Tüm bağlantıları yapmadan kesinlikle açmayın. Bunu da takalım. Tam oturduğuna emin olun, yoksa, e, şartellerin atmasına ya da başka türlü bir kazaya neden olmak istemiyorsanız. Şu güç kaynağı kısmı kapalı, hala montajı bitirmediğim için açmadım. Son kontrolleri yapacağım çünkü herhangi bir sigorta atarsa eğer herhangi bir, e, gevşeklikten dolayı. Evet, güç bağlantımızı yaptık. Şimdi, e, ekran kartına monitörü bağlamam gerekiyor. Görüntü kablosunu yine A M D işlemcilerde görüntü çıkışı olmadığı için görüntüyü ekran kartı üzerinden alacağız. Intel işlemler, işlemcilerde görüntü çıkışı varken A M D işlemcilerde görüntü çıkışı yok. Yani bir A M D işlemci kullanıyorsanız ekran kartının üstündeki görüntü çıkışını kullanarak D V I ya da V G A çıkışını kullanarak görüntü alamazsınız. Bunun için ekran kartında görüntü almanız gerekecek. Şöyle onu da nasıl gösterebilirim? Şuradaki çıkışlardan görüntü alamazsınız. Şuradaki çıkışlardan görüntü alabilirsiniz. Örneğin ben buradaki çıkışa taktım. Ekran kartıma görüntü kablosunu taktım. P C Express altı artı iki pinlik kablom da takılı. İşlemcim takılı, güç board'um takılı. Reset tuşum takılı, S S D taktık. Şimdi evet, tüm bileşenleri taktım. Şimdi bilgisayarı çalıştırma vakti.
Ve buraya taktım kablomu açıyorum. Evet, şimdi sistemimiz çalışmaya başladı. Şimdi anakart üzerinde herhangi bir işlem yapmıyoruz. Çünkü bütün işlemleri taktık ve tüm bileşenlerin herhangi bir şekilde yanlış bir duruma mal vermediğini kontrol ettikten sonra sistemimizi çalıştırdık ve bundan sonraki kısmı e, monitör üzerinden göstereceğim. Şöyle biraz kamerayı kaldırmam gerekecek. Sistemimizi topladık. Bu sistemde artık madencilik yapabileceğiz ama öncesinde format atmam gerekecek. S S D yeni almıştım ve herhangi bir Windows programı şu an yüklü değil. Windows programını yükledikten sonra işlemimize kaldığımız yerden devam edeceğiz. Ee, bu videoyu uzatmamak için BIOS mod ve driver, e, yüklemesini bu videoda anlatmayacağım. Bir sonraki videoda ayrıntı olarak onları da size anlatıyor olacağım. O videoyu da kaçırmamak için kanala abone olabilirsiniz. Videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın.